Merhaba, uzunca bir aradan sonra kanalıma ve kanalımdaki videoya hoş geldiniz. Bunu demeyi çok özlemişim. Ee, çok mutluyum. <laughs> Tekrardan kamera karşısına geçebildiğim için. Ee, şimdi uzunca bir ara verdim. Evet ve bu ara verdiğim süreçte bayağı bir şeyler yaşadım. Ama onları yani vakti zamanı gelirse konuşuruz. Şimdi gelelim bu videodaki konumuza. Şimdi bu videoda tabii ki de burası ağırlıklı olarak bir kitap kanalı ve kitap önereceğim ama önereceğim kitaplar özellikle şu anda Y K S'ye girmiş ve Y K S için tercihlerde bulunacak olan arkadaşlarıma yönelik. Ki e, bu sene Y K S'ye girmiş olanlardan biri de benim. E, yani tam olarak evet ben Y K S'ye giriyorum diye bir karar alıp hazırlanıp girmedim. E, ama böyle bir olay yaşadım. Yani bu tüm yaşadıklarımı sindirebilirsem bununla alakalı ki bu da yani sınav sonuçları açıklandıktan sonra falan olur muhtemelen. O zaman bir video çekerim ne yaşadım, neler oldu diye ama yani şu anda ben de sadece Y K S'ye girdim ama ne olacak, ne bitecek hiçbir şey belli değil. Şu anda farklı farklı alternatifler gelişti hayatımda gibi. Bakalım ne olacak, onu ilerleyen zamanlarda görürüz. Şimdi gelelim iki bin yirmi dörtte Y K S'ye girmiş olan canım arkadaşlarıma, kardeşlerime. Öncelikle hepinize, hepimize, aslında ben de bu kişilerden biriyim, hepimize geçmiş olsun. Ee, yani benim gördüğüm kadarıyla hani hem geçmiş sınav sorularını çözmüş hem de şu an işte son sınava girmiş ve bir iki rehberlik hocasına, özür dilerim, alerjik rinitim var, bazen böyle bir şeyler oluyor. Aksamalar, tıksamalar, özür dilerim. Ee, neyse. Ee, hem e, rehberlik öğretmenlerinin de e, dediklerini, anladıklarından çıkardığım kadarıyla sanıyorum ki pek geçmiş yıllara benzeyen böyle bir e, sınav değil. Hepimize sürpriz olacak. E, ama umarım hepiniz gönlünüzden geçen sıralamalara ulaşırsınız ve istediğiniz bölümlerde okursunuz. Ama tabii ki de hani herkes ben e, A mesleğini, B mesleğini illa okuyacağım diye böyle çok ciddi bir istekle bu sınavlara girmiyor. Mesela ben e, sınava girdiğim zaman iki bin on üç yılında yani evet istediğim bölümlerden biri zaten lisansını şu an artık sahip olduğum veteriner fakültesiydi ama hani farklı alternatiflere de açıktım. Ee, ve bu şekilde olacak olan kişilerin sayısı muhtemelen daha fazladır. Çünkü henüz kendinizi tanıma aşamasındasınız. Hayat sizin için daha yeni başlıyor ve şu anda bölüm noktasında kafanız karışıksa bu çok normal.
Ve yani o ve bu sürecin bir getirisi. Doğal, normal bir şey. E, ama kafanızda böyle bir iki tane bölüm varsa e, belki de kafanızı netleştirmenizi sağlayacak bir iki kitap önerisinde bulunacağım. Şimdi bunlardan biri Sanatçının Yolu. Şimdi burada sanatçı demesine ne bakmayın. Sanatçı olun, olmayın. Sanatsal bir işle uğraşın, uğraşmayın. Kitaptaki çalışmaların gerçekten kendinizi anlama, zihninizi anlama, yapınızı anlama noktasında gerçekten faydasını göreceğiniz sorular içinde var. Ama içindeki sorulardan daha da ayrı olarak bu kitapta da üzerinde çokça vurgulanan, durulan sabah sayfaları gerçekten tavsiye e, edeceğim uygulamalardan biri. Yani bu kitabı alın, okuyun ya da okumayın ama sabah sayfalarını lütfen yapmaya çalışın. Sabah sayfaları denilen şey şu, sabahları, yani adı üstünde zaten sabah sayfası, sabahları üç sayfa, üç A dört sayfa boyutunda ki sayfayı, sayfaları, üç tane A dört sayfayı dolduracaksınız. Yani aklınıza ne geliyorsa. Saçma, mantıklı, korkulu, hüzünlü, mutlu, neşeli neler aklınıza geliyorsa. Hepsini yazıp yazıya dökeceksiniz. O böyle bir e, öneride bulunuyor kitabın yazarı Julia Cameron. E, ve özellikle dediğim gibi kendini tanıma noktasında, kendini daha anlama noktasında aslında o sabah sayfaları çok işe yarıyor. Sabah sayfalarını, kitap okuyun ya da okumayın ama sabah sayfalarını yapmanızı yürekten isterim. Çünkü faydasını göreceğinizi düşünüyorum. Şimdi kendini tanıma noktasında sabah sayfalarının haricinde sizin daha da size ekstradan bir katkı sağlayacak olan bir diğer kitap Doktor John Demartini'nin, <laughs> söyleyemedim, Değerler Prensibi kitabı. Şimdi buradaki değerler prensibindeki değer işte dürüstlük, doğruluk, yardımseverlik, çalmama gibi şeylerden, yani evrensel genel geçer değerlerden, evrensel değerlerden bahsetmiyorum. Kitap da bundan bahsetmiyor zaten. E, kitapta bahsedilen değerler sizin değerlerinizle. Yani sizin değerleriniz derken de şu, e, birkaç tane soru var. Kitapta o soruları kitabın yönlendirdiği şekilde cevapladığınız takdirde çok size özgü. Yani işte bu müzik çıkabilir, tıp çıkabilir, hayvanlara yardım etmek çıkabilir, aile çıkabilir, çocuk çıkabilir, kardeş çıkabilir, anne baba çıkabilir, yani yemek yapmak çıkabilir, sosyalleşmek çıkabilir gibi, yani daha farklı şeyler de olabilir. Yani daha spesifik, daha bireysel, size özgü olan değerlerden burada bahsediliyor. E, burada ilk dört ya da beş değerinizi özellikle bulmanızda gerçekten fayda sağlayan bir kitap.
E, sorularını zaten onu bulmaya yönelik sorular ve e, sanki bu değerli, çıkacak olan değerlerinizi yönelik bir şeyler yapmaya çalışırsanız, yani bir meslek, bir bölüm tercihinde bulunursanız sanki biraz daha e, sizi mutlu edecek bir bölüme gitmiş olursunuz. Severek çalışacağınız bir bölüme gitmiş olursunuz. E, ve sanki hem kendinize hem de çevrenize, insanlara, yaratılışa biraz daha sanki faydalı olabilirsiniz. Mutlu olarak o işinizi yaptığınız için gibi geliyor bana nacizane. Eğer siz de bu, bu şekilde düşünürseniz Değerler Prensibi kitabındaki kitabını alıp değerlerinizi belirleyip o değerlerinizin üzerinde çalışmanız e, faydalı olur gibi geliyor bana. Şimdi bir diğer kitap, ben de kitap böyle basılı şekilde yok, ben sesli kitap olarak dinledim. Bahsedeceğim üçüncü kitapta Gözde Atilla'nın Affedersiniz İçe Dönük kitabı. Şimdi burada içe dönüklükten bağımsız olarak dışa dönük bile olsanız bu kitabı bir okumanız ya da dinlemenize nasıl bir erişim sağlarsanız, yani kitapla kitabı bir okumanızı diyeceğim genel olarak. Kitabı okumanızı tavsiye ederim. Çünkü gerçekten bütün bu iki kitabın da ortak olarak bahsettiği e, biriciklik, kendini olma, kendini bulma ve kendini nasıl iyi hissediyorsan o şekilde adımlar atma, e, kalbinin sesini dinleme noktasında böyle bir derleyip toplayıp size bir uyanış yaşatacak, e, size bazı şeyleri tetikleyecek bir kitap. İçe dönük olun, dışa dönük olun. İçe dönükseniz, ki ben de bir içe dönüyüm, bir dışa, dışa dönüğe göre ekstra daha da faydasını görürsünüz kitabın. E, ama dışa dönükseniz de bence okumanızda fayda var, tavsiye ederim. E, bu arada ben geçen sene de, geçen sene olması lazım. E, bu, buna, bundan biraz daha farklı aslında. Tam buna benzemiyordu ama yine böyle tercih dönemiyle alakalı e, bir video çekmiştim. E, onu da kartlara koyacağım. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. E, bu arada ben e, veteriner fakültesi mezunuyum ve eğer veteriner fakültesinde ile alakalı, veteriner fakültesindeki eğitimle alakalı e, sorularınız varsa buraya yazabilirsiniz, özelden yazabilirsiniz. İsterseniz veteriner fakültesindeki eğitimle alakalı bu tercih döneminde, e, tercih dönemi başladığı zaman bir video da çekebilirim eğer isterseniz.
E, aklınızda olsun. Sorularınız varsa bölümü de, bölümümle de alakalı, veteriner fakültesiyle alakalı yazabilirsiniz. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu video esas olarak evet hani Y K S'ye girmiş olan, tercihte bulunacak olan arkadaşlarıma, kardeşlerime yönelikti. Ama tabii ki de yaşınız ne olursa olsun veya hayatınızın bir noktasında bir şeyleri değiştirme aşamasındaysanız da ya da e, çok fazla böyle e, günlük yoğun stres, e, işler, koşturma noktasında ya ben kendimi kaybettim gibi hissediyorsanız da tekrardan kendinizi aslında bu üç kitapta yine kendinizi biraz daha sanki hatırlamanıza faydalı olur e, gibi geliyor bana. E, bu üç kitapta bana çünkü gerçekten faydası oldu. Üç kitabın da bana gerçekten faydası oldu. E, umarım sizde de faydası olur. Faydasını görürseniz ne mutlu bana, çok sevinirim. Umarım da faydasını görürsünüz. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.